Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Kök 3 çarpı sinüs 50 artı kosinüs 50 bölü kosinüs 10 işleminin sonucu kaçtır? Evet arkadaşlar, bakın daha önceki yıllarda sorulmuş bir sınav sorusunun benzeri bu. Şurada bir ifademiz var. Kök 3. Bunu çarpım durumuna dönüştürmemiz gerekiyor. Yani kök 3'ün neye eşit olduğunu düşünelim arkadaşlar. Özel değerleri düşündüğümüzde kök 3 yerine tanjant 60 yazabiliyoruz arkadaşlar. Yani düzenleyelim burayı. Kök 3 tanjant 60'tı. Tanjant da sinüs bölü kosinüstür. Yani tanjant 60 yerine sinüs 60 bölü kosinüs 60 çarpı sinüs 50 artı kosinüs 50 bölü kosinüs 10. Bakın arkadaşlar, kosinüs 10. Şimdi bakın gençler, şurada sinüs paydaş diyelim. Sinüs 60 çarpı sinüs 50. Sinüs 60 çarpı sinüs 50 artı payda işlediğimde kosinüs 60 çarpı kosinüs 50 bölü kosinüs 10 olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Toplam fark formülünde hatırlarsanız arkadaşlar kosinüs önce kendini düşünür ve artı olunca zıt işaretini düşüneceğiz dedik. Bakın buna alfa diyelim, buraya beta diyelim. Burası aslında kosinüs alfa eksi beta'nın açılımıdır. Yani kosinüs 60 eksi 50'nin açılımını yazarsanız yukarıdaki ifade elde edilebilir arkadaşlar. Bölü kosinüs 10. 60 eksi 50'den 10 olur. Kosinüs 10 ile kosinüs 10'un sadeleştirilmesiyle 1 sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Kosinüs 10 yeni sorumuz. Kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80 ifadesinin ya da çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Şimdi çarpım durumundaki ifadeyi çok fazla değişiklik yapmadan, yani çarpım halinde bırakmaya çalışalım. Ve çarpım durumunda şu ifadeyi 2 çarpı sinüs 10 ile çarpıp sinüs 10'a böldüğümüzde aslında denkleme bir şey, hatta buraya bölü 2'miz de var. 2 çarpı sinüs 10 ile çarpıp tekrar 2 çarpı sinüs 10'a böldüğümüzde bu ifadeye bir şey yapılmamış, yani hiçbir değişiklik yapmamış gibi kabul edebiliriz. Şu ifadeye dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şu ifade çok önemli. Bu sinüs 2 çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 10 ifadesi aslında sinüs 20'nin açılımıdır. Yani yarım açı formülünde açılımıdır. Burada bakarsanız 2 ile çarpıp 2 ile böldük. Bakın 2 ile çarpıp 2'ye böldük. Sinüs 10'la çarpıp sinüs 10'a böldük. O halde kalan ifade ise 2 çarpı sinüs 10 kaldı arkadaşlar. Burada. Şu ilk ifadede. Kalanları tekrar yazalım. Kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80. Arkadaşlar bakın yine burada sinüs 20 çarpı kosinüs 20. Bunu devam ettireceğiz. Yani 2 ile çarpıp 2'ye bölüyoruz. 2 ile çarpıp 2'ye bölüyoruz. Burası bak şu ifadenin 2 çarpı sinüs 20 çarpı kosinüs 20'nin kosinüs 40 açılımıdır. Yarım açı formülüdür. Burada da bakın 1 bölü 4 kaldı. Eşittir diyelim. 1 bölü 4 çarpı kosinüs 40, pardon kosinüs 40 diyoruz. Sinüs 40'ın açılımıdır. Burayı düzeltmemiz gerekiyor. Kosinüs 40 değil, sinüs 40'ın açılımıdır burası. Sinüs 40. Sinüs 40 çarpı kosinüs 40 çarpı kosinüs 80 olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar şu paydasında bir de şu ifadeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Sinüs 10'u unutmuyoruz. Sinüs 10 olduğunu unutmuyoruz. Arkadaşlar sinüs 10 kosinüs 80'e eşittir. Bu sadeleşti. Burayı 2 ile çarpıp 2 ile böldüğümüzde ise üst taraftaki ifadenin sinüs 80 olduğunu biliyoruz. Payda da 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 vardı. Yani 1 bölü 8 vardı. Arkadaşlar sonuç olarak sinüs 80 bölü 8 veya şıklarda yok olmadığında bunu 90'a tamamlayan kosinüs 10 bölü 8 yani C seçeneğinin olduğunu görebiliriz arkadaşlar.
Yine bir önce çözdüğümüz soruya benzer bir soru. Kosinüs 40 A olduğuna göre sinüs 70'in A türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kosinüs 40'ı şöyle düşünelim arkadaşlar. Kosinüs 40'ı 70'e veya bunun kosinüs 20'ye eşit olduğu için 20'lilere bakacağız. Şimdi 70 ile 40 arasında bağlantı kuramadık ama 20 ile 40'ın iki katı olduğunu görebiliyoruz. Yani ben kosinüs 40'ı yarım açı formülüne göre açabilirim. Yani kosinüs 40 eşittir. Kosinüs 20 olan ifadesi 2 çarpı kosinüs kare 20 eksi 1 olarak yazabiliriz. Bakın gençler, kosinüs 40 yerine benden istenilen ifadede A demiş. Buraya A'yı yazalım. Eksi 1'i de buraya atıyorum. Kos ya da A eşittir 2 çarpı kos kare 20 eksi 1. İşleme devam edelim. Eksi 1 buraya attığımızda 2 kos kare 20 eşittir A artı 1. Buradaki 2'yi hemen her tarafı 2'ye bölme işlemini yaptık ve bundan kurtulduk. Arkadaşlar kosinüs kare 20 A artı 1 ise benden kosinüs 20'yi sorduğu için her iki tarafı karekök içerisine alırsam kareden kurtardık. Yani kosinüs 20 kök içerisinde A eksi 1 bölü 2'dir. Geçmiş yıllarda sorulan bir sorunun benzeri olduğu için onunla ilgili fazla soru hazırlayalım dedik arkadaşlar. Cevap A eksi 1 bölü 2. Pardon, A artı 1 bölü 2. Cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Şekilli bir sorumuz. O noktası yarım çemberin merkezi. O noktası yarım çemberin merkezi. AB uzunluğuna K dersek, AB uzunluğuna K dersek, AC uzunluğu 2K'ymış arkadaşlar. Şuraya 2K vermiş. Merkez her yerde eşit olduğu için bunlar birbirine eşittir. Dolayısıyla çapı gören çevre açı da çember bilgimizden 90 derecedir. Yukarıdaki verilenlere göre sinüs x kaçtır? Sinüs x kaçtır? Arkadaşlar şimdi buraya 2 iç 1 dıştan dolayı x bölü 2 buraya yazarız. X bölü 2 buraya yazarız. Çünkü iki iç açının toplamı x ve ikizkenar üçgen olduğu için x bölü 2, x bölü 2 yazdık arkadaşlar. Şimdi sinüs x'in değerini bulmak yerine bunu açalım. 2 çarpı yarım açı formülünden 2 çarpı sinüs x bölü 2 çarpı kosinüs x bölü 2'dir arkadaşlar. Yani yarım açı formülüne göre açılımı yazdık. Şuraya bakalım.
K, 2K Pisagor'dan K kök 5 olduğunu biliyoruz. Bakın ABC bir dik üçgen ve bir açısı x bölü 2. Sinüs karşı bölü, bakın karşı bölü hipotenüstür. Yani sinüs x bölü 2 yerine karşı k, hipotenüs k kök 5. Yani 1 bölü kök 5 yazabiliriz. Kosinüs x bölü 2 ise komşu bölü hipotenüs. Yani 2k bölü k kök 5. Buradan da 2 bölü kök 5 bulunur arkadaşlar. Bir de çarpımda formülümüzden gelen bir 2'miz olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. 2 kere 2'miz 4. Kök 5 çarpı kök 5'in ise 5 olduğunu söyleyebiliriz. Sinüs x 4 bölü 5'tir. Arkadaşlar cevap E seçeneği bulunur. Evet, yeni sorumuz. Sinüs x bölü 1 artı kosinüs x ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar. Biz sinüs 2x'in açılımını yapabiliyorsak sinüs x'in de yarım açı formülünü yazabileceğimizi biraz önceki soruda görmüştük. O zaman yazalım sinüs x'in açılımını 2 çarpı sinüs x bölü 2 çarpı, bakın çarpı kosinüs x bölü 2'dir arkadaşlar. Paydaya geçelim. Yine bakın burada bir sayısı var. Bunu yok etmemiz gerekiyor. O halde kosinüs 2x'in yani kosinüs x'in yarım açı formülünü uygulayalım. 1 artı 2 çarpı kosinüs kare x bölü 2 eksi 1 olarak kosinüs x'in yarım açı formülünü yazabiliriz arkadaşlar. Artı 1 eksi 1 gitti. 2 çarpı kos kare x bölü 2 2 çarpı kos kare x bölü 2. 2 çarpı kos kare x bölü 2'nin içerisindeki bakın bu kare ifadeyle yani 2 kos x bölü 2 ile şunu sadeleştirdik. Kalan ifademiz sinüs x bölü 2, aşağıda da kosinüs x bölü 2'den bir tane kaldı arkadaşlar. Sinüs bölü kosinüs tanjanttır. Yani tanjant x bölü 2 cevabını buluruz arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, toplam fark formülleri, arkasından yarım açı formülleri dedikten sonra şimdi sıra geldi özel teoremlerimize. Geometrideki kullandığımız çoğu formülün ispatında Kosinüs teoremi vardır arkadaşlar. Yani kosinüs teoremi şöyle bir sorularda. Bir üçgenin üç kenarını biliyorsanız arasındaki açıyı bulabilirsiniz veya açının kosinüsünü bulursunuz. Veya tersten gelelim. İki kenarını biliyorsak, aradaki açıyı biliyorsak üçüncü kenarı bulmak için kosinüs teoremine ihtiyacımız var. Şimdi kosinüs teoremi bir kenar için yapalım arkadaşlar. Sadece x açısı için yapıyorum. Diğerleri ispatı zaten altta yazıyor. Bakalım. A'nın karesi yani açının karşısının karesi eşittir. Kenarların kareleri toplamı yani b kare artı c kare eksi, aradaki işarete lütfen dikkat edelim. Eksi 2 çarpı kollar çarpı aradaki açının kosinüsü. Arkadaşlar hani biz Pisagor diye bir bağıntı söyledik ya, geometrinin temel bağıntısı. Buraya A diyelim, buraya B diyelim, şuraya C diyelim. Herkes A'nın karesi eşittir B kare artı C kare diye biliyoruz ama aslında burada eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs 90 vardır. Kosinüs 90 0 olduğu için bu ifade 0 oluyor ve sadece burası kalıyor. Yani geometride üçgenler konusunda olsun veya trigonometrinin şekilli sorularında olsun, eğer bir üçgenin üç kenarını biliyorsanız aradaki açıyı veya iki kenarı ve arasındaki açıyı biliyorsak üçüncü kenarı bulmak için kosinüs teoremine ihtiyacımız var arkadaşlar. İlk örneğimizden başlayalım. Bakın kosinüs teoreminin bir uygulaması. ABC bir üçgen. AE 5 santimetre. Bakın 5 santimetre. EB 2 santimetre. AF 4 santimetre ve FC 6 santimetre olarak verilmiş. Buna göre X kaç santimetredir? Arkadaşlar şurada AEF üçgenine bir dikkat ederseniz bir dik üçgen ve özel bir üçgenimiz 3, 4, 5 üçgenimiz. Hemen iki kenar belli. Aradaki açı belli olmasa bile en azından dik üçgen ve üç kenarı bilindiği için onun kosinüsünü direkt bulabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Formülü yazalım. X'in karesi eşittir 7'nin karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 7 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa. Arkadaşlar dik üçgende kosinüs komşu bölü hipotenüstür. Yani bir dik üçgenin üç kenarı biliyorsak komşu bölü hipotenüsten kosinüs değerini çekebiliriz. Dik üçgenden kosinüs alfa 4 bölü 5'tir arkadaşlar. O halde getirip şuradaki ifade yerine 4 bölü 5 yazabiliriz. 49 artı 100 eksi 4 bölü 5 dedik arkadaşlar. Bu 5 ile 10'u sadeleştirdik. 2 oldu. 4 kere 4 16 çarpı 7. 112. 149'dan 112'yi çıkardığımızda 37 olur. X kare 37 ise x eşittir kök 37 bulunur arkadaşlar. Cevap D seçeneğidir. Daha önce sınavda çıkmış bir sorunun benzeri arkadaşlar. ABC'de bir kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgenin en önemli özelliği karşıt açılar toplamı 180'dir. Yani burası 60 derecedir. ADC 120 derece, AD 6, BC ile CD'nin 4 santimetre olarak verilmiş. Buna göre X kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar şurayı çizelim ve şuraya bir Y diyelim. Çünkü iki kenar ve arasındaki açı belli ise üçüncü kenarı çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Hemen yazalım. Y'nin karesi eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120 ikinci bölgede olduğu için eksi kosinüs 60 yani eksi 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Buradan işlemi yaptığımda eksi ile eksi artı oldu. 2'ler gitti. 52 artı 24 yani 76. Y'nin karesi 76'yı bulduk. Şimdi bu üçgenin işimiz bitti. İkinci üçgene bakalım. Yine iki kenardan bahsediyor ve üçüncü kenarda bulduğumuz için iki kenarı belli. Arasındaki açı 60 derece ise kosinüs teoremini yazabiliriz. 60'ın karşısı yani y kare. Y kareyi kaç bulduk arkadaşlar? Kök 76 idi. Karesini alacağımız için 76. Şurası 76 eşittir. X kare artı 4'ün karesi 16 eksi 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı x çarpı kosinüs 60. Yani 1 bölü 2. Arkadaşlar bunlar birbirini götürdü. 76 76 yani x kare eksi 4x 16'yı atarsak 60 kalacaktır. Buradan da x kare eksi 4x eksi 60 eşittir 0 olur. Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem sorusu. Bize çarpımları eksi 60, toplamları ise eksi 4 olan iki sayı alalım. Eksi 10'a 6. Bakın çarpımları eksi 4, eksi 60, toplamları eksi 4. Köklerden biri x1 kökümüz 10, x2 kökümüz ise eksi 6. Arkadaşlar geometride uzunluk hiçbir zaman eksi olamazdır. O yüzden köklerden pozitif olan 10 cevabımız Denizli bulunur arkadaşlar.
Evet, ikinci olarak kosinüsten daha az kullanılır ama yine soru içerisinde karşımıza çıkan bir teoremimiz sinüs teoremi. Eğer soru içerisinde iki açı ve iki kenardan bahsediyorsa ya da iki açı bir kenardan bahsediyorsa o kosinüs değil sinüs teoremidir arkadaşlar. Dolayısıyla çevrel çemberinin yarıçapı büyük R olursa, bakın ABC üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı büyük R olursa sinüs teoremi A bölü sinüs x, yani A açısının sinüsü. A bölü sinüs x eşittir B bölü sinüs y, o da eşittir C bölü sinüs z eşittir 2R, yani çevrel çemberinin çapına eşit olacaktır. Soru içerisinde şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer çevrel çemberinin yarıçapından veya çapından bahsediyorsa, trigonometri testlerinde bahsediyorsa kesinlikle şu soruyu kullanacağız arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bununla ilgili uygulamaları ileriki dersimizde, önümüzdeki dersimizde yapacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.